Sabahtan beri YouTube'a bakıyorum. Gözüm ağrıdı, birazcık şey yapayım, dışarı çıkayım ya. Hatta ilk başta odama gideyim.
Ronaldo Suu iyi bir geldir.
İlk başta odama gideyim. Telefonumu alayım. Bir mesaj geldi galiba. Telefonum nerede? Burada olması gerek. Telefonum nerede? Telefonum galiba şeyde unuttum. Neyse gidip alırım. Ama ilk başta düğmeye ihtiyacım var. Çünkü kapıyı açmam lazım. Ha, şuradaki paralarımı da koyayım bari. Depoya koymuştum galiba. Hemen gidip şey yapayım ama düğme evet burada. Şimdi gidebilirim. Birazdan varmış olurum zaten. Yağmur yağıyormuş. Neyse.
Ronaldo Suu koltuk sekizindir.
Aa, ne yapıyorsun ya? <laughs> Koltuğumu sıkıştırdın. Ya. <laughs> Kapıyı örteyim bari ya. Şuradan. Yağmur yağıyor. Burası. Ben işe gideyim. Sonunda geldim. Aa, merhaba kasiyer. Şimdi şöyle kapılarımı açayım.
Ronaldo Suu gel yardım et sıkıştıktır.
Şöyle güzelce.
Telefonuma bir sürü mesaj geliyor galiba. Öyle sesler geliyor. Telefonum burada olması gerek. Telefonum nerede? Depoda olması gerekiyordu. Evet. Burada. Sonunda buldum. <gasps> Bir sürü mesaj gelmiş. Gel yardım et demiş. Hemen gideyim. Aslında böyle bırakmam gerekmiyor ama. Görüşürüz. Hey domuz, nereye geliyorsun sen? Burası gel, burada gelemez. Evet. Telefonumu nasıl unuturum ya ben? Neyse gidip yardım edeyim. Tık tık tık. <laughs> Yardım etmeye geldim. Ne yapacağız acaba? Tamam, o zaman ben gideyim. Görüşürüz. Şimdi gidip evime gideyim. Çünkü çok yağmur var. Koşa koşa gideyim. Of, çok ıslandım. Bugün sabahtan beri yağmur yağıyor. Neyse. Eve gidip ısınayım biraz. Hatta birazcık belki birazcık YouTube'a bakarım. Sonra da uyurum. Evimin dekorasyonu çok güzel geliyor bana. Neyse birazcık bilgisayara bakayım, ondan sonra şey yaparım. Şöyle. Of ya, gözüm çok ağrıdı.
Ronaldo Suu Oruç tutmak var mıdır?
Gözüm çok ağrıdı. Telefonla şey geldi. Oruç tutmak var mı? Yani <laughs> var tabii ki. Hatta bugün Ramazan, yani nasıl şey yapacağız? <laughs> Ama gözüm çok kötü ağrıyor ya. Yağmur hala dinmedi. Çünkü sabahtan beri ben burada zaten şey yapıyorum ya. Bilgisayara bakıyorum. Of, gözüm çok kötü ağrımaya başladı.
Ne yapsam? Uyusam mı biraz? Ama karnım da çok acıktı. Ama şu an Ramazan ayındayız. Ne yapacağım ben? Karnım çok aç. Üstelik ben gidip yani şey de yapmadım. Sahur da yapmadım. Ne yapacağım? Çok açım. Birazcık televizyon şey yapacağım ama yani çok fazla gözüm ağrıyor. En iyisi şurada birazcık yatayım. Yani yatmaya çalışayım. Burada yatılmıyor. Ben neden yatakta yatmıyorum? Ya da birazcık aşağı ineyim. Belki şeyim gider. Umarım mutfağı görmem. En iyisi aşağı bakayım. Sonunda. Ah, yine mi yağmur?